Evet arkadaşlar, bugün Yusuf'la
Oğlum Enes Batur gibi giriş yapsana lan.
Minecraft oynuyoruz. Sana benim kanalım değil mi?
Ne yapayım? Arkadaşlar Ahmet tam bir bottur çünkü oyundan çıktı. Şimdi geldi.
Çünkü kamerayı açtım.
Bakın karşınızda ben varım. Karşınızda ben varım. Kartal 1545.
Ve Ahmet saldırıyor.
Hadi. Oh. Benim odunum var lan. Odununla kafanı kırarım.
Hayır, öyle bir şey yasak. Kaçarım, kaçarım.
Odunla kafanı kırarım. Aa acıktım lan.
Kaçarım.
Sopayla poponu döveceğim lan.
Kaçacağım.
Poponu <laughs> döveceğim.
Kaçarım, kaçarım, kaçarım.
Ben de seni yanıma ışınlarım.
Işınlarsan kötü olur. <laughs> Kaçarım.
Ahmet tamam hadi Survivor oynayalım.
O zaman sen de vurma.
Tamam.
Ben birazcık aşağılara ineyim.
Ahmet elime bak.
Ya yapma.
Elime bak.
Ya bir daha yaparsan oynamıyorum.
Tam niye ya? Arkadaşlar Ahmet çok bot. Benim arkadaşlarım da böyle. Ölüyor hemen oyundan çıkıyor.
Ben istemiyorum. Ölmek kötü bir şey.
Oğlum oyun lan bu, gerçek hayat mı?
Ben yine de sevmiyorum.
Kanka ben vallahi baltamı, kılıcımı, kazmamı yaptım. Ben madene iniyorum.
Bana yardım edeceksin.
Niye ya?
Bana ne? O zaman çalışma masasını bırak.
Oğlum sen bot musun? Al. Al. Attım.
Tamam.
Attım.
Evet tamam. Bakayım nerede? Nerede oğlum?
Attım.
Nerede?
Ya gel seni yanıma ışınlayayım. Bak arkada.
Ha.
Arkadaşlar ben 2 dakika şöyle taş ne?
Şey nasıl yapılıyordu? Çubuk.
Kanka öyle yapmayacağım bak.
Tamam, çubuk nasıl yapacağım?
Odununu sadeleştir böyle. Bak.
Hı. Bundan 4 tane. Sonra ne yapıyorduk? Bir tane bundan.
Oğlum ya sen bilmiyor musun?
Bir tane bundan. Ve bitti. Neredesin sen?
Ahmet crafting table'ı versene.
Yukarıda oğlum.
Yukarıda mı koydun mu lan?
Yok koymadım.
Taş kazma yaptım. Gel sana şey vereceğim Ahmet.
Ne?
Gel. Attım.
Ha. Işık lazım.
Boş ver.
Benimkinden geliyor.
Ya lan benimkinden geliyor.
Benimkinden de geliyor şu an. Aa, kömür buldum. Ahmet yanıma gel, kömür buldum.
Neredesin? Sen aşağı in ya.
Evet.
Aha.
Kömür buldum. Kömür. Dur ben meşale yapayım. Heh, yaptım. 4 tane ama. Çubuğun var mı?
O ne lan, bir tane versene.
Çubuğun var mı?
Var oğlum.
Versene.
Anneannem zaten sizin için var.
Aa!
Aa, bu ne? Aa, en sevdiğim. Öğretmen bize ödül olarak dağıtıyor.
Kalmamış. Kalmamış vallahi ya.
Tamam, ben 24 tane meşale yaptım. Oğlum bizim öğretmen soruyu bilene ödül dağıtıyor bunlardan.
Bizimki de çikolata.
Aynen.
Gerçek. Ben bir kere okulda Bounty götürdüm oğlum.
Ben de. Arkadaşlarıma sürpriz oldu.
Ben Miraç'a verdim.
Kanka ben sınıfa Bounty dağıttım. Lahmacun da dağıttım.
<laughs>
Beytullah.
Ya ben öğretmeni hiç sevmiyorum ya.
Kanka beni öldürsene. Benim şeyim az. Canım.
Lan ben de az. Geliyorum. Ama envanter koru açık mı? Neredesin ki?
Koru açık.
Neredesin?
Işınladım. Öldür ya. Öldür. Öldür. Heh.
Sen de beni çıkınca öldür.
Bekle, çıkma. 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 Çıkma.
Hayır, bir şey yapıyorum.
He, yanlış mı?
Öldür.
Kaç canım vardı lan? 3 mü?
Lan!
Benim 6,5'tu.
Işınla. Şarjım.
15 kaldı.
Kan şarjı tıkarak oyna.
Koy sonra.
Ne?
Bas.
Siyah olanı mı?
Babamınkini.
Powerbank'i getireyim mi?
Ben kömürleri topladım iyice. Oha, bir level oldum ben oğlum. Bir levele geçiyorum ben.
Tamam. Aa!
Yok.
Ahmet maden buldum.
Şarjda.
Gel yanıma, ışınlıyorum seni.
Oha.
Maden buldum. Aa, redstone. Kırılmıyor bunlar. Çok zor ya.
Bana ışık versene biraz.
Aa kanka redstone gelmiyor.
Şuradan kırsana iş.
Kanka ışığım bitti.
Kırak o zaman ışık. Işık kıralım artık.
Kanka ben 2 dakika bir yere gidiyorum. Gelme. Takip etme, tamam.
Nereye?
Kanka bekle. Kendimi kapatacağım.
Ben de zaten oraya gidecektim.
Kanka Ahmet dur ya.
Elmas mı o?
Hayır lan ben. Hani lan? Kanka taş kazmayla kazamazsın.
Hayır benim.
Hayır kazamazsın.
Değilmiş.
Hay senin.
Kazarsak ne oluyor ki?
Bir şey olmuyor.
Dünya mı patlıyor? Hani nereden indin sen buraya?
Çok az kaldı.
Çıkışı nerede?
Kanka hiç bilmiyorum.
Oğlum niye getirdin o zaman?
Kanka ben kaybettim yolumu. Aşağı kazdım yanlışlıkla. Yanına ışınlanıyorum. Allah seni ışınladım yanlışlıkla. Aa sen yolu bulmuşsun.
Hı?
Sen benim olduğum yeri bulmuşsun.
Niye bulamayayım ki? Neredesin?
Tam ben redstone'ları kazmaya çalıştım. Gelmedi.
Redstone nerede o zaman?
Bitti oğlum, kazmaya çalıştım.
Redstone nerede?
Allah!
Kapa çık.
Gel suya gel. Kapadın mı?
Hı. Gitti. Kapamadım ki ben.
<laughs>
Lav mı var orada?
Evet.
Çıksana bir.
Yapma. Aa, lav lav.
Lan valla. <laughs>
<laughs>
Lan gidiyorum ben oraya gidiyorum.
Üstten gideriz biz de. Ay pardon.
<laughs> Kır.
Ahmet önümden çık.
O zaman sen de beni orada bekle.
Allah geliyor.
Çıksana bir, ben kazmak istiyorum orayı.
Kazma.
Ya bu kazma.
Lan koy!
Lav geliyor.
Koy lan koy! Koy lan koy lan!
Lan gitti abi ben de.
Burada adamın arasına sıkıştım. <laughs>
Kapa kanka orayı kapa.
Kanka öldüm.
Işınla beni.
Gel yanımdasın zaten.
İkiniz de öldünüz.
Lav arasına sıkıştım. Yandan üst önümden ya.
Hadi.
Şu Ahmet yanı kazmasaydı kaçacaktım. Senin ben ta ya. Ne yapıyorsun Ahmet ya?
Kırayım dedim bir kere.
Kanka ben karakterimi değiştireceğim. Biraz uzun sürebilir.
Ben de.
Soyunma odasına gireceksin geri zekalı.
Videoyu unuttunuz bu arada. Abi videoyu unuttum.
Ben şey indireceğim oğlum.
Oğlum soyunma odasına girecektin. Kanka karakterimi buldum. Pelerini takayım.
Lan lan!
Ne oldu?
Şurada şey var.
Ne var? Kaç?
6.
Ananı. Oğlum bu nereden çıktı? Ahmet gel yatağa otur. Yatağa otur.
Bizim bahçede eşek arısı çıktı oğlum.
Yatağa otur.
Bir de başımıza bak kesildi. Eşek arısı çıktı oğlum.
Oğlum. Oğlum burada niye yapıyorsun ya? Bak.
Minecraft skinleri yazacağım oğlum.
Oğlum ben ne güzel karakter buldum. Şeytana benziyor bu da. Şeytana benzemiyor mu?
Benziyor.
Lan sen kaçıncı sınıfsın?
2.
Çok küçük. Lan benim kardeşim 2'ye gidiyor.
Bu ikiye mi gidiyordu ha?
Entity 303. Aa kız karakter. Kız karakter. <laughs> Gezinince buluyorum. Oha lan kafası ters dönmüş. O nereden çıktı?
Minecraft skinleri.
Ne oluyor lan?
Minecraft skinleri.
Ölüyorum. Zombi saldırı.
Sana oğlum bir tane.
Aa yarım kalp öldüm. Ağacın üstüne çıkayım kimse saldırmaz. Ya ben de
Hep bu kokmuş abi.
Hı.
kanka ben de direkt Play Store'dan indiriyorum. Ben de fotoğraf olmuyor.
Ben de Borolu yapacağım lan skinimi. Ben Borolu hayranıyım oğlum.
Abi bu çok kötü olmuş.
O ne lan?
Bırak oğlum sen onu.
O ne?
Bundan yaptık.
Boş bir şey.
Rana o ne?
Bundan yaptık.
İsmi ne?
Bilmiyorum.
Oha ya, adamlar yeni bir şey çıkarmış. Kanka bunu yapma. Ben seni tanıyamam.
Bir şey olmaz.
Ben girmiyorum lan.
Hayır.
Örümcek.
Başka bir şey yap.
Hayır oğlum, çok güzel.
Oğlum ben örümcek adama gıcık oluyorum.
Ya hayır, ben seviyorum.
Vallahi gıcık oluyorum.
Ya ben seviyorum. Ana ya çok kötü oldum zaten.
Neden?
Bugün bir topu vurduk. Ters köşe. Hem gol girdi hem de ayağımı kırdım.
Oğlum dün çok kötü düştüm ya.
Ben de oğlum Hamza'ya ne yaptım biliyor musun?
Ağzıma. <laughs>
<laughs> Hamza'ya ben bugün bir fol yaptım. Az kalmış.
Kanka kendimi kolsuz yapacağım.
Aha Borala.
Kendimi kolsuz yapacağım.
Ben bugün Hamza'ya bir şey yaptım.
Video çekiyormuş.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Böyle hayır. Lan lan.
Öl, öl, öl. Oo, kaslı Borolu.
Zombi.
Rana. Bak şunu mu yapayım yoksa şunu mu?
Lan lan. Mob canlanması var burada.
Tamam. Kanka ben ağacın üstüne çıktım. Blokla.
Lan geliyorlar.
O ne biçim ses?
Oğlum sen dünyaya nasıl girdin? Ben dünyada değilim. Ateş Herobrine mı? Rana, Among Us. <laughs>
Lan lan.
Kanka sen beni öldürme diye Among Us yapacağım lan. İnadına. Şş bak. Bak inadına ne yapacağım?
Hah kapadım artık yeter.
Şş bak inadına ne yapacağım?
Yapamazsın.
Yaparım ki.
Oyuncu vermiyor.
Veriyorum.
Vermiyor.
Ben fotoğrafla yapmıyorum. Rana seçti, ben de bunu koyacağım.
Ne ki?
Tın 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 tın.
<laughs> Lan biz onu nasıl koyuyoruz ki?
Söylemem.
Soyunma odası artı.
Şu şu. Ha sana kısıtlanmış kanka. Bana kısıtlanmadı. Sana kısıtlanmış. O Gegoni.
Hı?
Sen Borolo izlemediğin için bilmiyorsun.
Onu kim ben?
Ya.
Hadi oyuna girek, boş ver.
Among Us. Among Us. <laughs> Kanka karakterim.
Kendine baksana bir.
Bir bakacağım.
İkinci şahıs. Hayır.
Ne?
Among
<laughs> Lan Among Us yaptım kendime. Among Us. Kanka elimdeki toprağa bak. Nasıl tutuyorum ya? <laughs> Kafamın üstünde. Oyuna katıldın şimdi sen.
Abone.
Sen de Minecraft oynasana.
Tableti.
Tabletim yanında değil.
Nerede?
Evde.
Hah, çıkabilirim artık.
Kanka çıkma.
Niye? Ne var ki?
Hala zombi istilası var çünkü. Ahmet bana baksana bir. Ne? Ben Among Us'um ama.
Bazen bana da öyle oluyordu.
Dur.
Benimki de Rana'nınki tabletinden sipsiyah gözüküyor.
Bir baksana bana şimdi. Bana baksana. Ya başlayacağım böyle.
Cin. Bana da öyle oluyordu.
Hepimiz aynıyız.
Oyundan çık bir daha gir.
Benim de öyleydi
Ya hayır ya.
He düzelttim.
vallahi.
Şeytana benziyorum şimdi. <laughs>
Oyun çökerttik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Eyvallah.
Ne kadar oldu lan?
Ahmet.